Barış Pehlivan, yirmi sekiz Eylül iki bin yirmi bir, Cumhuriyet. O hakim, İstanbul Büyükşehir Belediyesi avukatı çıktı. Amerika Birleşik Devletleri'nde siyaset eğitimi almaya hak kazandınız. Peki masraflarınızı kim karşılayacak? Teksas'ta yaşayan babanız mı yoksa bir belediye mi? Seçiminizi yaptınız. Bu nedenle bir belediyenin şirketinde işe başvurdunuz. O şehrin insanları için ter dökmeyi değil de onların parasıyla Amerika'da yaşamayı istediniz. Ne şanslısınız. Hemen işe alındınız. Hemen belediye yöneticisi size sponsorluk mektubu yazdı. Yıllarca belediyeden akan toplam yüz elli beş bin doları ve elli dokuz bin lirayı hesabınızda buldunuz. Gün geldi, devran döndü, tatlı hayat bitti. O belediyenin yeni başkanı hakkınızda bir müfettiş görevlendirdi. O müfettiş her satırı resmi yazışmaya ve dekonta dayanan bir rapor yazdı. Yetmedi, o belediye hakkınızda suç duyurusunda bulundu. Yetmedi, aldığınız para faiziyle geri istendi. Gazetecinin teki de çıktı, işte tüm bu yeni gelişmeleri köşesine taşıdı. Sonra bir hakim çıktı, o gazetecinin basın hürriyetinin sınırlarını aştığını söyledi. Yeni çıkan müfettiş raporuna rağmen zaten güncelliği de yok bu meselenin dedi. Ne garip, sadece siz değil, gazeteci de şaşırmadı bu karara. Zira o gazeteci baktı kararın altında imzası olan hakimin ismine, iki bin on dokuzda hakimliğe geçen avukatlardan biri olduğunu gördü. Sonra YÖK'ün sitesinde yüksek lisans tezini buldu. Orada özgeçmişi vardı. Bir de ne görsün o gazeteci? A K P yönetimindeki İstanbul Büyükşehir Belediyesi dönemine dair bir yazıyla ilgili karar veren hakim, A K P yönetimindeki İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde yedi yıl boyunca avukatlık yapmıştı. İyi ki bu öyküdeki bir dönemin belediye çalışanlarından değilim. Haksızlığa uğramayı yeğlerim. Barış Pehlivan.